Tamam, bir saniye.
Alo.
Var mı?
Çocuklar valla olay yerini siz görmüşsünüz. Biz tabi burada hastayı gördük. Düzgün kesi. Bu tür vakalarda iyi bir mikro cerrahi ekibi, damar cerrahisi ekibi, ortopedist, plastik cerrah beraber çalışarak iyi bir ekip çalışmasıyla yüz güldürücü sonuçlar alınıyor. Hastanın kopan parçasını temiz bir şekilde hazırladıktan sonra su değmeden buzlu bir ortamda kuru bir şekilde termosun içinde paketledik ve gerekli incelemeden sonra yola çıkardık. İnşallah güzel bir ameliyattan sonra çocuğun eli tekrar parmakları çalışmaya başlar. Yüz güldürücü olmasını umuyorum. İnşallah da öyle olur. Çünkü düzgün bir kesi. Çok böyle ezilmiş, parçalanmış bir el yok karşımızda. Bütününü tamamen koruyor. Parmaklarda bir şey yok. Bilek seviyesinden total ampute dediğimiz bir problem, kopma.